Merhabalar sevgili yedinci sınıflarım. Bugün sizlerle birlikte dörtgenler konusunu işleyeceğiz. Dörtgenler birazcık uzun olduğu için dersimizi iki ders saati şeklinde yapacağız. İlk dersimizde hangi konuları göreceğiz? Paralel kenarı göreceğiz. Eşkenar dörtgeni göreceğiz. Dikdörtgeni göreceğiz. İkinci dersimizde ise kare ve yamuktan bahsedeceğim size. Tabii ki kare ve yamuktan bahsettikten sonra ne olacak yine? Arkasından sorular çözeceğim. Eğer hazırsanız paralel kenar ile başlayalım. Paralel kenar. Karşılıklı kenarları birbirine paralel ve karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olan dörtgene paralel kenar denir. Bakın öncelikle bizim için en önemli şey ne arkadaşlarım? Karşılıklı kenarları paralel olacak. Yani A B kenarı C D'ye paralel olacak. Paralellik varsa hemen şöyle gösterelim. A B paraleldir C D diyelim. A D de B C'ye paralel olmak zorunda. Tüm paralel kenarlardan ne olacak? Karşılıklı kenarlar birbirine paralel olacak. Ve karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Mesela D C kenarı A B'ye eşit olacak. A D kenarı B C kenarına ne olacak? Eşit olacak. Ayrıca arkadaşlarım paralel kenarda şu karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri her zaman birbirine nedir? Eşittir. Mesela şu A açısı yetmiş derece olursa soruda ister söylesin ister söylemesin. Paralel kenar demişse ben bileceğim ki C açısı ne olmak zorundadır? yetmiş derece olmak zorundadır. Ben ne yapmak zorundayım? Bunu bilmek zorundayım. Hatta ve hatta bakın şu iki doğru parçası birbirine paralel olduğu için şurada U kuralı mı vardır? Eğer U kuralı varsa U kuralında şu iki açının toplamı yüz seksen derece değil miydi? yetmiş buradaysa yüz seksen olması için şurası yüz on derece olmaz mı? Peki karşılıklı şu açılar birbirine eşit oluyorsa şu açı yüz on derece ise şuradaki C açısı da yüz on derece olmayacak mı? Bakın dikkat edin, bir dörtgende iç açılar toplamı kaç derecedir? üç yüz altmış derece. Neden? Çünkü dörtgen bir çokgen değil midir? Ben çokgenlerin iç açılar toplamının n eksi iki çarpı yüz seksen derece olduğunu biliyor muydum? Peki n yerine kaç yazacağım? dört kenarlı olduğu için dört yazacağım. dörtten iki çıkarsa ne olacaktır? iki olacaktır. iki çarpı yüz seksen ne olacaktır? üç yüz altmış derece olacaktır. Demek ki tüm dörtgenlerde iç açıların toplamı kaç derece olmak zorundaymış? üç yüz altmış derece olmak zorundaymış. Anlaşıldıysa diğer sayfamızla devam edelim. Paralel kenarda ardışık iki açı bütünlerdir. Yani ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. E biz zaten bundan biraz önce bahsetmiştik. Mesela şu açımız şöyle altmış derece olursa paralel kenarda şu karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğu için şurada U kuralı yok mu? U kuralında şu açı altmış ise toplamları yüz seksen olacaktı. Şurası yüz yirmi derece olmaz mı? Yine sen şunu biliyorsun. Paralel kenarda şu karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri eşit miydi? Şu açı altmış ise burası da altmış olacaktır o zaman. Şu açı yüz yirmi ise şurası da ne olacaktır? yüz yirmi olacaktır. Bakın dikkat edin. U kuralı var. Yani bu iki açının toplamı nedir? yüz seksen derecedir. Bu iki açının olmak zorundadır. Bütünler olmak zorundadır arkadaşlarım.
Diğer notumuz, köşegenler birbirini ortalar, yani iki eş parçaya böler. Arkadaşlarım öncelikle paralel kenarda köşegenler ne yapacakmış? Birbirini ortalayacakmış, yani iki eş parçaya bölecekmiş. Mesela ben A C köşegeni ile B D köşegenini çizdiğim zaman şu O noktası ne yapacak? A C köşegenini iki eş parçaya bölecek. Yine O noktası B D köşegenini ne yapacak? İki eş parçaya bölecek. Yani paralel kenarda şu A O uzunluğu her zaman O C uzunluğuna eşit olacak. Yine B E, B O uzunluğu her zaman ne olacak? O D uzunluğuna eşit olacak. Soruda söylemese bile biz bunu ne yapmak zorundayız? Bilmek zorundayız yavrularım. Peki hocam paralel kenarda köşegen uzunlukları birbirine eşit midir? Hayır yavrularım, paralel kenarda A, AC köşegeninin uzunluğu B D köşegeninin uzunluğuna eşit değildir. Şu işaret eşit değildir anlamında. Demek ki neymiş? Bu uzunluklar birbirine eşit değilmiş. Ama ben şunu biliyorum. A O O C'ye, B O da O D'ye ne olacak? Eşit olacak yavrularım. Hemen bir soruyla devam edelim. Soruda bana şunu söylüyor. Diyor ki A B C'de paralel kenar ise verilenlere göre M A D C kaç derecedir? Öncelikle yavrularım paralel kenarda şu A açısıyla C açısının ölçüleri birbirine eşit miydi? Karşılıklı köşelerde bulunanlar ne oluyordu? Açıları birbirine eşit oluyordu. Peki o zaman hesaplayalım şimdi. A artı otuz eşittir diyelim. dört A eksi altmış dereceye mi? Hocam denklemi çözmek zorundasınız. Ne yapacağım? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler öbür tarafa. Şu artı A bu tarafa eksi A diye geçmez mi? Peki dört A'dan A çıkarsa geriye üç A kalmaz mı? Yine eksi altmış bu tarafa artı altmış diye geçmez mi? otuz altmış daha doksan olacaktır. Ben A'yı bulmak istiyorsam A'nın yanında üç çarpanı varsa her iki tarafı üçe mi bölmek zorundayım? A'yı yalnız bırakmak istiyorum. üçe böldüm. üçe bölerseniz doksan bölü üç otuz olmaz mı? Demek ki A ne olacakmış? otuz derece mi? Peki A otuz derece olduysa benden neyi soruyor? A D C. Yani şu açıyı mı soruyor? A D C'yi bulmak istiyorsam A yerine otuz yazıyorum. Bakın A yerine otuz yazarsanız otuz otuz daha şurası altmış olmaz mı? Peki şurada U kuralı vardı. U kuralında şu açı altmış ise şurası yüz yirmi derece olacaktır. Çünkü toplamları ne olacaktı? yüz seksen derece olacaktı. Bakın şu açı altmış ise şurası yüz yirmi derece olacak. U kuralı olduğundan toplamları yüz seksen derece olmak zorundadır. Yani bizim sorumuzun cevabı ne olmalıdır? yüz yirmi derece olmalıdır yavrularım. Başka bir sorumuz. Aşağıdaki paralel kenarda verilmeyen açıları bulalım demişim. Hemen ne yapıyoruz? Paralellikleri kullanıyoruz. U kuralı, Z kuralını kullanıyoruz. Ve bunlardan ne yapıyoruz? Soruyu çözüyoruz yavrularım. Bakın dikkat ederseniz şurada şöyle ters bir Z mi var? Paralellik olduğu için Z kuralı vardır burada. E şu açı otuz beş ise şurası ne olacaktır? otuz beş derece olacaktır. Peki üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece değil mi? yetmiş, otuz beş tane olacaktır. yüz beş derece olacaktır. yüz seksen olması için şu açı yetmiş beş derece olmaz mı?
E yine bakın şurada şu iki kenar birbirine şöyle paralel olduğu için ne yaparsınız? Şurada bir Z kuralı vardır dersiniz. Hocam şu yetmiş beş ise burası ne olacaktır? yetmiş beş olacaktır. Ya da nereden söyleyeceksiniz? Hocam A açısının ölçüsü, A açısının ölçüsü yüz on derece ise karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri birbirine eşittir. O zaman burası da yüz on derece olmak zorunda. Şu otuz beş ise burası ne olacak? yetmiş beş olacak. Yine karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri eşitse şu açı yetmiş derece ise D açısı da ne olmak zorundadır? yetmiş derece olmak zorundadır. Biz böylelikle ne yaptık? Verilmeyen tüm açıları bulduk yavrularım. Peki başka bir sorumuz paralel kenarla ilgili. Demişim ki yandaki paralel kenarda B O uzunluğu D C'ye eşit. Bakın şu B O uzunluğu ne olacakmış? D C uzunluğuna eşit olacakmış. Ve O D C yirmi derece ise X kaç derecedir? Ben öncelikle şunu biliyorum. Paralel kenarda karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşit miydi? O zaman D C uzunluğunu iki çizgiyle göstermişsem A B uzunluğu da iki çizgi değil midir? Yani şuraya dikkat ederseniz şuradaki üçgen ikizkenar üçgen mi oldu? Peki ikizkenar üçgende şu A açısıyla O açısı taban açılarıdır. Taban açılarının ölçüleri ikizkenar üçgende birbirine eşit miydi? Şurası X ise burası da kesinlikle ne olmak zorundadır? X olmak zorundadır. Bakın şuna da dikkat edin lütfen. Paralellik varsa şurada şöyle gösteriyorum hemen. Şöyle bir Z harfi mi var? Z kuralında şu açı yirmi derece ise şuradaki B açısı da yirmi derece olmaz mı? Peki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece değil miydi? Hadi gelin toplayalım o zaman. yirmi derecemiz şurada. Artı bir tane x'imiz burada, bir tane x'imiz de burada iki x olmaz mı? E bunların toplamı ne olmak zorunda? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceye eşit olmak zorunda. Peki artı yirmi diğer tarafa eksi yirmi diye geçmez mi? iki x eşittir. Burada iki x kaldı. yüz seksenden yirmi çıkarsa yüz altmış olmaz mı? X'i bulmak istiyorsam her iki tarafı ikiye bölmek zorundayım. Şöyle ikiye bölerseniz şunlar gitti, x yalnız kaldı mı? yüz altmışı ikiye bölünce ne olacaktır? seksen derece mi olacaktır? Demek ki bizden istenen x neymiş yavrularım? seksen dereceymiş. Bakın yavrularım, birbirinden anlamsız yerde iki uzunluğu birbirine eşit vermişse ben buralarda ya ikiz kenar ayıracağım ya da başka durumlardan ne yapacağım? Soruyu çözeceğim. Hemen ne yaptım? D C uzunluğu A B eşit olduğu için şu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu gördüm ve sorumu çözdüm. Eşkenar dörtgen diyelim. Öncelikle eşkenar dörtgeni bir tanıyalım. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan paralel kenara eşkenar dörtgen denir. Demek ki eşkenar dörtgen de bir paralel kenar mıymış? E pe-, peki paralel kenarsa eşkenar dörtgende o zaman karşılıklı kenarlar birbirine şöyle A D ile B C paralel mi olmak zorunda? Yine A B ile C D birbirine paralel mi olmak zorunda? Bakın şurada yazmışım zaten. A D paraleldir B C, A B paraleldir C D demişim. Peki bu bir paralel kenarsa paralel kenarda karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri birbirine eşit değil miydi? O zaman B açısı D'ye eşit olacak. Bakın şurada yazdım. A açısı da C'ye mi eşit olmak zorunda? Ve arkasından arkadaşlarım şurada bir U kuralı oluşmaz mı paralellik varsa? U kuralı oluşacaksa arkadaşlarım hemen ne yapıyorum? A ile B'nin toplamının yüz seksen derece olduğunu unutmuyorum. Mesela M A artı M B eşittir ne olmak zorunda yavrularım?
yüz seksen derece olmak zorunda. Yine mesela A ile D'nin toplamı yüz seksen derece mi olmak zorunda? Çünkü paralellik var, U kuralı var. Mesela A ile D'nin toplamı ne olmak zorunda? A ile D'nin toplamı yüz seksen derece olmak zorundadır yavrularım. Hemen örnek verelim mesela. Şu açımız kaç derece olsun? altmış beş derece olsun. Peki karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri eşitse D de altmış beş olmak zorunda değil mi? E şurada U kuralı vardı hocam. U kuralı varsa toplamları yüz seksen olmak zorunda. yüz seksenden altmış beş çıkarsan şuraya yüz on beş derece kalmaz mı? E bu açı yüz on beş ise karşı köşedeki de yüz on beş olmak zorundaydı. Yani C'de ne olmak zorunda? yüz on beş derece olmak zorunda. Ve eşkenar dörtgende unutmuyorsunuz. Tüm kenar uzunlukları birbirine nedir arkadaşlarım? Eşittir. Anlaşıldıysa diğer sayfamızda devam edelim. Notumuz varmış. Notta size şunu söylemişim. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalar ve açıortaydırlar. Bakın eşkenar dörtgenin en önemli özelliklerinden bir tanesi budur. Köşegenler ne yapacakmış? Birbirini dik ortalayacakmış. Yani köşegenler birbirini ne yapacak? Dik kesecek arkadaşlarım. A C köşegeni ne olacakmış? Zaten yazmıştım şurada. A C köşegeni diktir. B D köşegeni olmak zorundadır. Soruda ister söylesin ister söylemesin. Eğer eşkenar dörtgende köşegenleri çizmişse sen bileceksin ki şuradaki açıların her biri nedir arkadaşlarım? doksan derecedir. Peki devam edelim o zaman. Ne demişim? Köşegenler açıortaydır. Peki köşegenler açıortaysa şu A C köşegeni açıortay olduğundan A açısı iki eş parçaya bölünecek şöyle. Mesela şurası X olursa şurası da şöyle X mi olacak? Peki karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri eşitti birbirine. O zaman şu açı iki x ise karşısındaki C de iki x olmaz mı? E köşegen açıortaydı. O zaman şurası şöyle x olacak. Şurası da şöyle x olmayacak mı yavrularım? Bakın dikkat edin ne oldu? Köşegen açıortay olduğundan şundan her biri şöyle x x oldu. Peki şu köşegen de B D köşegeni de açıortay olmayacak mı? Yani ben şuraya şöyle y dersem arkadaşlarım şu da y olacaktır. Yine aynı şekilde karşılıklı köşelerdeki açılar eşit olduğundan şuralarda y'ye gelmeyecek mi? Demek ki ne yapmam gerekiyormuş? Paralel kenarda köşegenlerin dik olduğunu arkadaşlarım, köşegenlerin dik olduğunu ve birbirini ne yaptığını ortaladığını da unutmamam gerekiyor. Peki ortalar dememizdeki kastımız nedir? Bakın dikkat edin. Eşkenar dörtgen bir paralel kenar değil miydi? Paralel kenarda köşegenler ne yapıyordu? Birbirini iki eş parçaya bölüyordu şöyle. Birbirini ne yapıyordu şöyle? İki eş parçaya bölüyordu. Yani arkadaşlarım A O uzunluğu O C'ye eşit olacak. B O uzunluğu ne olacak? O D'ye eşit olacak. Siz bunları ne yapmak zorundasınız? Bilmek zorundasınız. Hadi gelin bu özelliği tekrar edelim. Köşegenlerimiz açıortay olmak zorunda ve köşegenler dik kesişmeli ve birbirini ne yapmalı? Ortalamalı. Yani iki eşit parçaya bölmeli yavrularım. Bu özellik bizim için çok önemli.
Bir sorumuzla devam edelim. Soruda size şunu söylemişim. A B C'de eşkenar dörtgeninde verilmeyen açıları bulalım demişim. Öncelikle <clears throat> A C ve B D köşegen mi? Peki köşegenler dik kesiştiğinden dolayı şuradaki açılarımız doksan derece olmayacak mı? Ben hemen bunu bilmek zorundayım. Peki B D bir köşegense köşegen açıortaydı. Şurası otuz beş ise şurada otuz beş derece olmak zorunda değil mi? E karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri eşitti. Şunun tamamı yetmiş ise şurası da yetmiş olacak. Köşegen açıortay olduğundan şuralar şöyle otuz beş derece olmayacak mı? Bunların hepsini ne yaptım? Hesaplayabildim. Peki şuradaki üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olmayacak mı? B O C üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olacak. doksan, otuz beş de burada ne olacaktır? yüz yirmi beş mi? Peki yüz seksen olması için geriye elli beş derece kalmaz mı? E hocam şu açı elli beş ise köşegen açıortaydı. Şurası da elli beş derece olmak zorunda artık. Peki şu açı yüz on derece ise karşısındaki A da yüz on olmak zorunda değil miydi? Yani şuralarda şöyle köşegen açıortay olduğundan elli beş elli beş olmaz mı? Ne yaptım? Ben verilmeyen açıların hepsini buldum. Hatta isterseniz ek olarak şunu da bulabiliriz. Köşegenler birbirini ortalıyor muydu? Yani B O uzunluğu her zaman O D'ye eşit olacak. A O uzunluğu da her zaman ne olacak? O C'ye eşit olacak yavrularım. Dikdörtgenden bahsedelim. Açılarının ölçüsü doksan derece olan paralel kenara dikdörtgen denir. Demek ki dikdörtgen neymiş? Bir paralel kenarmış. Peki dikdörtgen paralel kenarsa o zaman karşılıklı kenarları yani A D ile B C paralel olmalı. Yine A B ile C D birbirine paralel mi olmak zorunda? Ayrıca dikdörtgende her bir iç açımız doksan derece mi? Bunu da unutmuyorsunuz ve şunu biliyorsunuz. Dikdörtgende şu karşılıklı kenarların uzunlukları ne olacak? Birbirine şöyle eşit olacak. Şurası B ise burası da B olacak. Şu kenar A ise şu kenarda A santimetre olmak zorundadır yavrularım. Dikdörtgende bir diğer özelliğimiz, dikdörtgende köşegen uzunlukları eşittir ve köşegenler birbirini ortalar. Bakın, paralel kenarda köşegenler birbirini ortalıyordu. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalıyordu ama köşegen uzunlukları birbirine eşit değildi. Dikdörtgende köşegenler hem birbirini ortalayacaklar hem de köşegen uzunlukları ne olacak? Birbirine eşit olacak. Eğer sekizinci sınıf öğrencisi olsaydınız bunun size ispatını yapabilirdim. Ama şu an ispatını yapamıyoruz. Ne yapıyorsunuz yavrularım? Siz bunu bu şekilde biliyorsunuz. Ya da bir dikdörtgen şeklinde bir kağıt alırsınız. Köşegenlerini çizersiniz ve köşegenler çizildikten sonra A C köşegeninin B D uzunluğunu ölçerek ne yapabilirsiniz? Eşit olduğunu hesaplayabilirsiniz yavrularım. Peki o zaman özelliğimize gelelim. Köşegen uzunlukları birbirine eşitse A C kesinlikle B D'ye eşit midir? A C kesinlikle ne olacak? B D'ye eşit olacak. Köşegenlerin uzunlukları eşitken köşegenler birbirini ortalıyordu. Yani A O uzunluğu O C'ye eşit.
Peki B'de de bunlara eşit olmak zorunda değil miydi? O zaman O'de de iki çizgi olacak. B O da iki çizgi olacak. Bakın dikkat edin yavrularım. Şuradaki şu köşegenler çizildiğinde O noktası ne yapıyor? Şunları şöyle dört eşit parçaya bölüyor. Görebildiniz mi? Demek ki şuradaki parçaların her biri ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yani şu üçgenler birer ne olacak? İkizkenar üçgen olacak arkadaşlarım. Şöyle dikkat ediyorsunuz. Bu üçgenler ne olmak zorunda? İkizkenar üçgen olmak zorunda. Önemli özelliklerden bir tanesi dikdörtgende köşegenler birbirine dik değildir. Bakın eşkenar dörtgende köşegenler birbirine dikti. Paralel kenarda köşegenler dik değildi. Dikdörtgende de köşegenler birbirine dik değil. Demek ki şu anda sadece eşkenar dörtgende köşegenler birbirine dikmiş. Biz bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz yavrularım. Dikdörtgende köşegenler dik değildir birbirine. Peki hemen bir soruyla devam edelim. Soruda size şunu söylemişim. Demişim ki A B C D dikdörtgeninde verilmeyen açıları bulalım. Ben şunu biliyorum. Köşegenler çizilmişse şu dört parçanın uzunlukları şöyle birbirine eşit mi oluyordu? Yani şu üçgenler ikizkenar mı oluyordu? Peki ikizkenar üçgende şu taban açılarının ölçüleri birbirine eşit olmaz mı? E şu açı yüz otuzsa yüz seksen derece olması için üçgen iç açılar toplamının geriye elli derece kalmaz mı? Şu ikisi şöyle birbirine eşitse elli derece kalıyorsa yirmi beş derece buraya, yirmi beş derece buraya kalmaz mı? Yine aynı şekilde bakın dikkat edin. Şu açı yüz otuzsa ters açıdan, ters açıları unutmadık değil mi? Şu da yüz otuz derece olmak zorunda. E bu üçgende hocam ikizkenar. O zaman şuralar da şöyle yirmi beş yirmi beş olacaktır. Doğru mu? Peki dikdörtgende bir iç açı doksan derece değil miydi? yirmi beşi buradaysa şuraya altmış beş derece kalmaz mı? E şu üçgen ikizkenarsa şurası da şöyle altmış beş derece olmaz mı? Yine arkadaşlarım bakın dikkat edin şunlara. Şu açımız altmış beş ise şöyle Z kuralı var burada. Bakın şöyle şurada bir tane Z kuralı var. Paralellik var çünkü. Şu açı altmış beş ise şurası da altmış beş olmaz mı? Ya da hocam dersiniz ki dikdörtgende şu açı doksan derecedir. E şurası yirmi beş ise buraya altmış beş kalacaktır. Buradan da hesaplayabilirsiniz. Şu üçgen ikizkenar üçgen mi? Taban açılarından biri altmış beş ise diğeri de ne olmak zorundaydı? altmış beş olmak zorundaydı. Bakın önemlidir. Dikdörtgende köşegenler birbirini ortalıyor ve köşegen uzunlukları eşitti. Yani şu dört parça ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda ve üçgenlerimiz ikizkenardır. Biz bunu unutmadığımız sürece ne yapacağız? Bu tarz soruları arkadaşlarım çözeceğiz. Bu da bizim dikdörtgendeki son sorumuzdu yavrularım. İkinci dersimizde kare yamuk e, anlatacağım size ve ayrıca ne yapacağız yavrularım? Bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Bakın hatırlatayım yavrularım, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız anlattığım konuları anında izleyebilirsiniz ve bu şekilde ne olur? Konuları kaçırmamış olursunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.